صاح العابد ريحاني للحور بدك إحصاني عبدك مولي دك دخلك يا باكو يا جيلاني.
Ben de saftım, ne yapayım, inandım. Yalanlarla yıkandım ve yılanlarla yol aldım. Hey, şimdi söyle bana, nasıl olsa kraldın. Husumetli olduğum puş bugün bana domaldın. Yazdı bana abilerin, dedim ona daha ileri. Gidersen bu vadileri tek kibritle kül ederim. Kırmızı ve mavileri görmek için şaibeli. Olaylarla cazibeli, fahişeyi toz ederim. Zincirler kırılsın, bedeninden ayrılırsın. Şimdi çıkmaz çığlıkların, daha sonra haykırırsın. Kayıp olan bütün zaman geri döner sanma çocuk, geri dönen sadece bu monotonluk, alışırsın. Elimde kalaş varken yapma şaka, gelemem şakalara, hatırlarsın basma faka. Verdim emri yat falaka, like çelebi uç galata. Oradan atla imbalata, infazını verdi şeklim, kanlar aktı impalada.
صاح العابد ريحاني للحور بدك إحصاني عبدك مولي.